Merhabalar sevgili öğrenciler. Sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan örnek soruların çözümlerini gerçekleştiriyorduk. Din Öğretimi Genel Müdür, Din e, Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sitesine girdiğinizde ya da arama motorunuza L G S örnek sorular diye yazdığınızda ilgili sayfaya erişim sağlayacaksınızdır. Sayfaya erişim sağladıktan sonra örnek sorular butonuna geldiğinizde aşağıda örnek soruların hangi ayı çözmek istiyorsanız üzerine gelip e, ilgili materyale ulaşabilirsiniz. Biz Ocak ayı örnek sorularını çözmüştük en son. Şubat ayı örnek sorularını beraber çözeceğiz. Linkimize tıkladığımızda yeni açılan sayfada sayısal ve sözel sorular için iki tane link çıkıyor. Sözel sorulara tıkladığımızda hangi dersle ilgili kaç soru oldu ekranda birinci sayfada görsel olarak sunuluyor zaten. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersiyle ilgili beş adet sorumuz var. Şimdi sorularımızı sırayla çözelim inşallah. Birinci sorumuz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu tavsiyesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamıştır? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi Yemen'e yönetici olarak gönderdiğinde ona şöyle demiştir. Sana iki hasım, düşman geldiğinde her iki tarafı dinlemeden karar verme. Doğru kararı ancak her iki tarafı dinledikten sonra verebilirsin. Öncülü okuduktan sonra soru metniyle ilgili düşünmeniz gerekiyor. Önce soru metnini okuyoruz. Soru metnini okuduktan sonra öncülü okuyup öncülden anladığınızı yan tarafa kendi kaleminizle yazmanızı istiyoruz. Burada e, iki hasımın karşılaştığında, iki düşman karşılaştığında anlaşması olmayan, birbiriyle anlaşamayan, davalı olan iki kişi karşılaştığında ne yapması gerektiğinden bahsediliyor. Buraya not olarak işte iki tane davalı nerede karşılaşır? Mahkemede. Buraya not olarak kelime olarak mahkeme yazabilirsiniz. Ya da mahkemede nasıl davranılması gerekir falan diye cümle halinde yazabilirsiniz. Bunu yazdığınızda sizin paragrafı okuduktan sonra o paragraftan ne anladığınız direkt hani gözünüzün önünde bulunacak. Ondan sonra şıkları okuduğunuzda eğer şıkların içerisinde sizin yazdığınıza yakın ya da aynısı varsa cevabın o olduğunu bilmiş olacaksınız. Ama şıklar içerisinde sizin yazdığınız yoksa soruyu tekrar bir kere daha okuyup anlamaya çalışmanız yerinde olacaktır. Devam edelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu tavsiyesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamıştır? Adana şıkkında adalet kavramı geçiyor. Adalet kavramı olur mu? Evet, mahkemede adalet kavramı olur. Çünkü iki hasım, iki düşman geldiğinde ve aralarında karar vermesi gerektiğinde bu kararı doğru verebilmesi için, doğru kararı verebilmesi için her iki tarafı da dinlemesi tavsiye ediliyor. Bu adalet kavramıyla e, uygun bir kavramdır, uygun bir olaydır diyebilirsiniz. Adana şıkkı cevap olabilir. Bursa şıkkına gelelim. Hoşgörü. Hoşgörü dediğimiz kavram insanların yapmış oldukları e, yanlış davranışları ya da kötü davranışları veya size karşı olan, sizi zedeleyen, size zarar veren davranışları görmezden gelmek, onlara affetmek, bağışlamak anlamında kullanılan bir kavram. Onun için burada Hazreti Ali'nin sana karşı yapılan bir kötülüğü bağışla tarzında bir tavsiye olmadığı için Hazreti Ali ile ilgili onun yaşadığı olayla ilgili bir olay olmadığından dolayı bu hoşgörü kavramını değerlendiremeyiz. Ceyhan şıkkında merhamet kavramı. Yine merhamet kavramı da acımak, esirgemek gibi anlamlara gelir. İyilikte bulunmak gibi anlamlara gelir. Burada Hazreti Ali'nin herhangi birine merhamet etmesi, acıması, ona iyilikte ve ihsanda bulunması gibi herhangi bir şeyden bahsedilmiyor. O zaman bu kavramda olmaz. Denizli şıkkında yardımseverlik kavramı var. Yardımseverlikle insanların bir şeyleri paylaşması, ihtiyaç sahibinin ihtiyacını gidermesi gibi anlamlara gelen bir kavram. O zaman cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Çünkü mahkeme dediğinizde iki tane hasım, düşman dediğinde, iki taraf olduğunda, karar verme yetkisi olduğunda, doğru kararı verebilme, her iki tarafta dinleme, bu kelimelerin her biri, söz öbeklerinin her biri adalet kavramıyla alakalıdır. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu surede vurgulanan ana düşünceyle ters düşer? Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ziyan kayıp anlamına geliyor. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda, kayıpta, zararda değildirler. Atasözlerinden hangisi bu surede vurgulanan ana düşünceye ters düşer? Şimdi bu suredeki ana düşünce nedir diye kendiniz düşünmeniz lazım. Yani insanın zamanını iyi değerlendirmesi diyebilirsiniz. İnsanın elindeki tek sermayesi olan ömrünü yerli yerince kullanması diyebilirsiniz. Bunu nasıl özetlerseniz aşağıdaki soruya o şekilde bakacaksınız çünkü. Adana şıkkında iyilik eden iyilik bulur e, atasözünü vermiş. Burada yukarıdaki ifadelerden salih amel ifadesini iyilik olarak düşünebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki iyilik eden kimse, yani salih amelde bulunan kimse salih amel bulabilir dersiniz ve eşleştirmiş olursunuz. Bursa şıkkında tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır ifadesinde insanın birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye etmesi, güzel konuşması anlamında kullanabilirsiniz ve bunu da yukarıdaki e, ayet mealinden, sure mealinden çıkarmış oluruz. Ceyhan şıkkında üzüm üzüme baka baka kararır ifadesini birbirlerine ifadesinde hakkı ve sabrı tavsiye etme ifadesi kullanılırken burada birbirlerine, yani insanlar birbirlerinden etkilenirler. Bundan dolayı da birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye etmeleri gereklidir diye bir ifade çıkarabilirsiniz. Üzüm üzüme baka baka kararır ifadesinden.
Denizli şıkkında bana dokunmayan yılan bin yaşasın ifadesinde burada yukarıda salih amel işlerken birbirine hakkı ve sabrı tavsiye etme ifadesi aslında insanların yaşantılarına müdahale etme anlamına geliyor. Yani tamamen insanları yönlendirme anlamında değil de iyi ve güzel olan şeyleri e, insanlara tavsiye etme, onlara rehberlik etme anlamında tavsiyede bulunuyor. Yoksa bana dokunmayan, bana zararı olmayan bin yaşasın e, anlayışı bu sureden çıkan bir anlam değildir ki zaten İslam dinine de uygun bir anlayış değildir bu. O zaman cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geldiğimizde aşağıda verilen ayetlerden hangisi zekatın kimlere, nasıl veya nereden verilmesi gerektiği ile ilgili bilgi içermez? Adana şıkkında sadakalar, zekatlar ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlarla özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmışlar içindir. Zekatlar yani sadakalar nokta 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 içindir. Yani cümle neden bahsediyor? Ayet neden bahsediyor? Zekatın kimlere verileceğinden bahsediyor. Çünkü grup grup insanlar sayılıyor. Ki bunun haricinde yani siz direkt Tevbe suresi altmışıncı ayet diye buradaki ayet metnini gördüğünüzde de burada kendisine zekatın kimlere verileceğinin sayıldığını biliyor olmanız lazım. Eğer L G S'ye ciddi ciddi çalışıyorsanız bunu bilmeniz gerekiyor. Bu temel ayetlerden bir tanesi çünkü zekatın kimlere verileceğini bu ayet-i kerime ifade eder. Burada sadakalar, zekatlar parantez içerisinde gelen ifadede de ayet-i kerimenin Arapçası innema sadakatü lil fukarai diye başlar. Burada sadakalar diye gelir. Ama bizim kullandığımız anlamda e, sadaka değil, bu zekat anlamında kullanılmıştır. Bunu da yine Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden e, elde, elde ettiğimiz <clears throat> bilgilerden bir tanesidir. O zaman Adana şıkkını eliyoruz. Çünkü bu zekatın kimlere verileceğinden bahsediyor. Bursa şıkkına gelelim. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden bunları başa kalkmayan, gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Burada da zekat verirken, mallarını Allah yolunda harcarken, bunu artık sadaka zekat diye değerlendirebilirsiniz. Mallarını Allah yolunda harcarken bu harcadıklarında başa kalkmamak ve gönül incitmemek ifadeleri var. Bu da zekatın nasıl verilmesi gerektiğinden bahsediyor. Demek ki zekatı verilirken başa kalkmamak ve gönül incitmemek gereklidir diyoruz. O zaman Bursa şıkkını da elemiş oluyoruz. Ceyhan şıkkına geldiğinde mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, bak yukarıdaki ifadeyle aynı. Mallarını Allah yolunda harcayan, yani zekatını sadakasını veren, mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, yani zekatını sadakasını verenlerin durumu.
Yedi başak bitiren ve her başakta yüz tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkını bilendir. Allah zekat ve sadaka verenlerin mallarını kat kat artırır, kat kat verir. Yani burada zekatın kime verileceğinden, nasıl verileceğinden, nelerden verilmesi gerektiğinden bahis yoktur. Buradaki ifade zekat veren kişinin malının bereketlenmesinden ve çoğalmasından e, ifade edilmektedir. O zaman cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Son olarak Denizli şıkkına da bakalım. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Burada da yine zekatın nasıl verilmesi gerektiğinden, sadakanın nasıl verilmesi gerektiğinden ifade edilmektedir. Ee, iyilerinden verilmesi, harca hayır, hayra harcanması, yani iyi olan yerlere verilmesi ve gözümüz yummadan alamayacağımız kötü malı hayır diye vermememiz gerektiği ifade edilmektedir. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Dördüncü sorumuza geldiğimizde numaralanmış kurum ve kuruluşların korumayı amaçladığı temel haklar aşağıdakilerden hangisiyle hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Aşağıdaki kurum ve kuruluşlar bazı temel hakların korunması amacıyla kurulmuştur. bir. Çocuk destek hizmetleri. İşin içerisinde çocuk varsa, yani çocukla ilgili bir şeyse çocuk nedir? Bugün siz çocuksunuz. Hep duymuşsunuz zaten büyüklerinizden. Bugünün çocukları yarının yetişkinleri olacağınız ve bu sizin çocuk olmanız, ileride yetişkin olmanız bu nesil olarak neslin devam etmesi, kültürün devam etmesi anlamında kullanılan bir ifadedir. O zaman çocuğun korunması, ailenin korunması, neslin korunması anlamında değerlendirilir. O zaman birinci cümlemiz neslin korunması olacak. Yani cevabımız ya Adana şıkkı olacak ya Bursa şıkkı olacak. Ceyhan ve Denizli'yi elemiş oluyoruz. Tüketici mahkemeleri. Bir şeyi tüketmek nedir? Malı tüketiriz ve e, aldığımız şeyi harcarız. Ve tüketim dediğiniz şey malla ilgili olduğu için o zaman ikinci cümlemizde malın korunması olacak. Yani neslin korunması bir, malın korunması iki. Cevabımız çıktı zaten. Bursa şıkkında neslin korunması bir, malın korunması iki. Üçüncüye canın korunması gelecek. Hastaneler. Hastanenin ne iş yaptığını zaten biliyorsunuz. Hasta olan insanlara şifa olması için, tedavi olabilmesi için kurulmuş kurumlar, kuruluşlardır. Canın korunması, canın sağlıklı olması, sağlıklı ve sıhhatli olması da yine hedef içerisindedir. Cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Beşinci ve son örnek sorumuza geldiğimizde <clears throat> bu metne göre aşağıdaki ayetlere hangisinde tevekkülden söz edilmektedir? Şimdi tevekkülün ne olduğunu biliyorsanız ve kendinize güveniyorsanız, ben bunu zaten biliyorum diyorsanız öncül okumanıza hiç gerek kalmadan direkt ayetleri değerlendirebilirsiniz. Ama sınava girdiğinizde Sınavda size verilen öncül üzerinden düşünmeniz gerektiği için ayetleri de ona göre değerlendirmeniz gerekecek. Yani burada sizde tevekkülün normal kavram anlamı üzerinden gitmeyebilir. Kelime anlamı üzerinden gidebilir. Bir örnek üzerinden gidebilir. Tevekkülün herhangi bir konuda sınırlandırılması üzerinden gidebilir. Onun için öncülü okumanız sizin için her zaman iyidir. Yani ben tevekkül kavramını zaten biliyorum. Onun için yukarıya okumama gerek yok. Ben direkt ayeti cevaplandırayım demek. Yani doğru cevap çıkar ama her zaman çıkmaz. L G S gibi önemli bir soru, önemli bir sınavda, lise hayatınızı belirleyeceğiniz bir sınavda bunu riske atmamanız sizin için daha avantajlı hale gelecektir sevgili çocuklar. Tevekkülü okuyalım şimdi. Hangi açıdan bahsetmiş? Tevekkül terim olarak insanın bir konuda üzerine düşen her şeyi yapıp sonucu Allah'a bırakmasıdır. Tevekkül eden kişi ortaya çıkacak durum beklentilerini karşılamadığında bile yeni kapıların açılacağı konusunda umudunu yitirmez ve Allah ile bağını güçlü tutar. Şimdi burada birinci cümlede tevekkülün terim anlamını vermiş zaten. Elimizden geleni yaptık. Sonra Allah'a sığındık. Allah'tan yardım istedik. Ama bize vurgu yapılan nokta, az önce söylediğim gibi burada paragrafta vurgu yapılan nokta istemediğimiz olsa bile nasıl bir tavır içerisinde takınacağımız önemli. Yani beklentilerimizi karşılanmadığında bile, yani çok ders çalıştık, Allah'a dua ettik ve sınava girdik. Sınav kötü çıktı, ne yapacağız? Bunun sonucunda da yine Allah'la bağımızı güçlü tutan bir tarafı olduğundan bahsediyor. O zaman ayet-i kerimeleri bu açıdan değerlendirmemiz lazım. Yani tevekkül edip başarıya ulaşmak açısından değil, tevekkül edip başarıya ulaşamasak bile sonucu ne olur açısından değerlendirmemiz gerekecek ayetleri. Adana şıkkını okuyalım. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder ayet-i kerimesi. Ayet-i kerimede insan sorumluluğu üzerinden gidilmiş ve başımıza gelen herhangi bir musibet, olumsuz bir şey isabet ettiğinde bu bir kendi yaptığımız hatalardan dolayıdır ve yine de Allah yaptığımız bazı hatalar görmezden gelip bizi başarıya eriştirir anlamında ayet-i kerimedir. Ve bu ayet-i kerimeye baktığımızda tevekkül ile ilgili e, hani direkt yorumlayabileceğiniz herhangi bir durum yok. Diğer ayet-i kerimeye geçelim. Göklerde, yerde ne varsa hepsini Allah sizin hizmetinize verdiğini ve açıkça yahut gizlice üzerinizdeki nimetlerini tamamladığını görmediniz mi? Ayet-i kerimesinde. Burada da yine Allah'ın insanlara nimet verdiği ve insanların üzerindeki nimetlerini tamamladığı, Allah'ın nimet veren kişi olduğu üzerinde duruluyor. Tevekkülle ilgili bağlantı kuramıyoruz. Ceyhan şıkkına geldiğimizde artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir ayeti kerimesinde. Bu ayet-i kerimeye geldiğimizde de bunda da insanın yaptığı davranışların sonuçlarını karşılayacağı ifade ediliyor. Şimdi buradaki ifadelerde Adana, Bursa ve Ceyhan şıkkındaki ifadelerin üçünde de insanın yaptığı davranışın sonucunu elde ettiği ifade ediliyor. Ama burada hani tevekkül ettiniz, tevekkül ettikten sonra işte yaptık, ettik, dua ettik, sonucu işte bekliyoruz. Bizim yaptığımıza göre sonuç elde edilecektir tarzında değerlendirmeye girmiyoruz burada.
Burada bizi ilgilendiren taraf sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmemiz üzerinde yoğunlaşılıyor. Denizli şıkkına geldiğimizde kararını verdiğin zaman da artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Buradaki ifade tevekkül ile ilgili olan ayet-i kerime Denizli şıkkı. Zaten e, Allah'a dayanıp güven veya Allah'a dayanıp güvenenleri sever. E, Allah'tan e, yardım isteyin tarzındaki ayet-i kerimeler, Allah'a dayanıp güvenen ifade, bu dayanma ve güvenme ifadeleri geçen yerler tevekkül kavramının Arapçadaki fetevekkel ifadesinin e, Türkçe'ye çevrilmiş hali olduğundan dolayı Denizli şıkkındaki ayet tevekkül ile ilgili cevabımızı oluşturan ayet. Burada hani Allah'a dayanıp güven, e, Allah dayanıp güveneni sever. Yani Allah'a dayan, Allah'a güven, Allah'tan işte yardım iste. Yani olumlu da olsa, olumsuz da olsa sonucun Allah'la iletişimini kesme, bağını koparma, bağını güçlü tut ifadesi yine burada kendisine güvenenlere sever ifadesinden çıkmaktadır. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Son bir uyarı tekrar söylüyorum. Size verilen öncülleri okumadan ben bu kavramın zaten anlamını biliyorum diye cevaplandırmaya geçmeyin. Yoksa yanlış değerlendirme ihtimaliniz olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka örnek soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.